Muhsin Bilgi Denetim Hizmetleri Anonim Şirketimizin World Audit System'le özel bilirkişilik hizmetleri sunmaktadır. Özel bilirkişilik denilince önemli olan mahkemelerde dava aşamasına gelmeden önce bir şahısların, iki firmaların, üç firmalar arasındaki ilişkilerin özel bilirkişi vasıtasıyla tespiti, uzlaşılması ve vuzuha kavuşması çok önemlidir. Önemli olan aile içerisinde, aile firmalarında veya diğer çok ortaklı firmalarda profesyonel kadromuzla yurt içi ve yurt dışı firmalara World Audit System'in içerisinde bulunan özel bilirkişilik hizmetlerini vermekteyiz. Bu hizmetlerimizden faydalanmak ya da bilgi almak için aşağıdaki web adresimizden, görsel medya dokümanlarımızdan ve telefonlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.